Oy maşallah oğluma. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bulutlu ve yağmurlu bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Kuşumuz da uçuyor. Epey zamandır uçuyor da. Dedim bir video açayım bakayım şimdi arkadaşlar. Sefere gelmeye başladı. 2-3 sefer yaptı maşallah, çok güzel. İnşallah videoda da yapar. İzmir'de bugün akşama kadar gene yağmur yağdı arkadaşlar. Aralıklı aralıklı yağmur yağıyor. Mart ayı da geldi. Şubat bitti, Mart geldi. Mart bitecek, Nisan gelecek, Mayıs gelecek, yaz gelecek inşallah arkadaşlar. Bunlar da çılgın tayfa. Bu ortadaki yabani şu sazlı. Dün de uçmadı bu kuş arkadaşlar. Hadi dedim bugün uçurayım. Yürümedi. Kuş yok altında çünkü. Arada böyle boş geçiyor. Yalnız her yerden geliyor arkadaşlar. Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Vallahi beni de şaşırtıyor. Bugün de o kadar çok kumrularla çarpışacak duruma düştü ama yem attım yine onlara arka ön bahçeye. Burada dedim rahatsız etmesinler kuşları. Çünkü yem koymazsam o tarafa arkadaşlar, buraya yem attım mı kuşların içine giriyorlar. Hem hastalık olur diye korkuyorum. Çılgın tayfanın maşallah neşesi yerinde arkadaşlar. Çılgın tayfamız böyle beni bekliyorlar. Ama öncelikle kuşumuz, öncelikle teke uçan kuşumuzu çekmemiz lazım. O da çok tedirgin uçuyor arkadaşlar. Gerçi yağmurdan hemen sonra kuş uçurmak tehlikeli arkadaşlar. Çünkü diğer şahinler de avlanamıyorlar yağmur yüzünden. Hay maşallah ne güzel çöktün be oğlum be. Aferin oğlum sana. Buradan geldi yine arkadaşlar. Tersten geliyor. Bu arada bunu adet edindi yani kuş. Bu aralar. Şimdi onun için bakın burayı ne hale getirdim onun yüzünden. Onun soldaki dişi, onun pembe boncuklu dişisi. Yumurtlatayım, yavruya kusturayım diye arkadaşlar. Uçum kümesine yuvalık yaptım. Bulutun hatırına. <coughs> Onun hatırına uçum kümesini bozduk işte arkadaşlar.
Yani onun hatırına uçum kümesine yuvalık yaptım 4 tane. Bakın yukarıda bir çift, aşağıda 3 çiftlik yer var. Kaçırmayayım diye bakıyorum kuşu da. Yine geldi. Aferin be oğlum sana be, maşallah la kuvvete illa billah. Hem çekiyor hem uzatıyor artık arkadaşlar. Bir de bu yavruya kustu mu görün inşallah arkadaşlar. Bir de bir yavruya kusturayım bunu. Çünkü uçum kümesinde yuvalık yoktu. Yerlere yumurtladı dişisi. Eşlenmiş o pembe boncuk dişiyle. Mecburen yuvalık yaptım ki yavruya kusturayım da göreyim yani. Sonunu göreyim kuşun. Tabi Allah'ın izniyle Rabbim korusun havada şahinden, yerde kediden bütün kuşların kuşlarını havada tutabilirsek, başına bir şey gelmezse bir de yavruya kusunca görün arkadaşlar. Şuradan geldi mi çok harika sefer yapıyor arkadaşlar. Şuradan. Buradan geldi mi bambaşka da, buralardan geldi mi, arkamdan geldi mi sıkıntı oluyor işte. Çekeyim bari bunları. Bir önceki video arkadaşlar ur tedavisi için bir video çektim. 5 saniyede arkadaşlar uru yok ediyor işte o dediğim boynuz kalemi. Google'a yazarsanız boynuz kalemi direkt çıkıyor önünüze. 5 saniyede tedavi ediyor arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız urun ilacı olmadığı için öyle bir tedavi yönüne gittik. Bir Bursa'dan bir arkadaşım söyledi bana onu da. Onun da başına gelmiş, denemiş. Bu boynuz kalemiyle ilgili. Ben de aldım, direkt internetten aldım onu. 50 TL 30 lirada şey verdik. Ne onun adı? Kargo parası. Ya kuşlar için değer arkadaşlar, ben veririm. 150 TL de olsa 250 TL de olsa boynuz kalemi verirdim yani. 50 TL'ye aldım bir tane. Ve hemen dağladı yani arkadaşlar. Yarayı da şeyi. Bakın tersten geldi, bakın bakın bakın. Keçi baş buradan geldi yine. Gel şu karşıdan be oğlum ya.
Ya böyle olması da güzel arkadaşlar. Her yerden sefer yapabilmesi de güzel. Yani kuş hep aynı yerden gelmesi gerekiyor. Yani yerini yapması gerekiyor ama bu her yerden geldiği için o da güzel. Her yerden sefer çıkarıyor. Gençler sakin. Sakin gençler. Şampiyonlar sakin. Sahiplendirdiğimiz kuşlar vardı zaten. Bakın yine geldi. Ay maşallah sana oğlum be. 20 metreleri buluyor yavaş yavaş arkadaşlar. 15, 17, 20. Ya zaten bizim kuşlar 25-30 metre gider. Tam anlamında formunu bulduğu zaman. 25-30 metre de yeter zaten arkadaşlar. Bir saat, 1,5 saat uçtu mu bir de 20-25 sefer yaptı mı yeterli. 30 metre, 25 metrede gitti mi Allah bereket versin. Zaten onun üstü yok zaten arkadaşlar. Öyle bir şey olsa bütün kuşçularda hep 50 metre gider kuşlar. Arada çıkar. Bir tane iki tane. O da kanından gelir. Ama her kuşla 50 metre yapacak diye bir şey yok. Tutturmuşlar 50, bakın orada patladı. Gerçi görünmüyor. Güneş var o tarafta. Tutturmuşlar uzun gider mi? Şu kadar çöker mi? Ya zaten erkek kuş 5 metrenin altına çökmeyecek arkadaşlar. Erkek kuş benim gibi böyle bir yerde gene hiç çökmeyecek. Çünkü yer sıkıntılı. Yer gerçekten sıkıntılı yani. Görüyorsunuz şuraları. Bakın. Burada kuş oynatmaya çalışıyoruz biz. Her tarafımız kapalı. Bir karşımız açık. Bir şu aradan var. Gelirse bir de şu iki evin arasından. Buradan zaten tersten geldi mi tersliyor kuş. Hay maşallah. Oğluma. Gel bakalım be, geliyor mu? Geldi. Oh ulan sana maşallah la kuvvete illa billah. Taban taklasında vuruyor. Çok kuvvetli bunun taban taklası arkadaşlar. İnanın çok güzel taban taklası vuruyor. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Az kaldı bulut oğlum. Az kaldı. Bir de yavruya kustun mu? Bunlar azaldı zaten burası arkadaşlar. Burayı bilerek azalttım. Şimdi o mavi boncuklu erkek de eş almış o ön perçemle. O da bir alışsın, bakın yükseldi. Yükselmiş kuş. Serçeler niye bağırıyor? Neredesin be oğlum? Çok yükselmiş arkadaşlar. Ya martı gördü ya bir şey gördü bu kuş. Çok da uzağa açılıyor bakın. Açıkta uçuyor bizim kuşlarımız. Ama yükselmiş bu. Ha, kargalar gelsin, severim kargaları. Bakın ne kadar yükselmiş ya. Hayret bir şey. Ya bir şey gördü bu kuş, korktu. Allah Allah. Fazla da yükselme oğlum. Ha, kargalar bunlar arkadaşlar. Bunları seviyorum ben. Neden seviyorum? Şahinler karga oldu mu gelmiyor. Ama bizim kuş da kargaları görünce uzak yükselmiş yani bayağı. Korktu herhalde kargalardan. Aman başına bir şey gelmesin de ben bir iki tane kuş açayım şuraya arkadaşlar. Ah geldi. Ay maşallah oğlum abi. Aferin sana be oğlum. Ya iyi ki kanatlarınız yoksun. Bir de kanatlarınız olsa yandık ha. Bakın tersten geliyor. Seni keçi baş seni. Korkmuş arkadaşlar bu, korkmuş. Kargalardan korktu bence. Korktu mu hemen yükseliveriyor. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Tersten gelmedi.
Bakın sesleri duyuyorsunuzdur, karga seslerini. Yine tersten geldim be oğlum be. Yine tersten geldin, uzattın ama şaşırıyor, şaşırıyor. Geç şu tarafa, geç şu tarafa. Geç şu tarafa. Çırpma kanadını. Bilerek makaslı kuş koyuyorum arkadaşlar. Bilerek makaslı kuş koyuyorum ki kuş çırpınınca kendini atmasın yere. Kuşlar çırpınınca. Bakın yine geldi, giremedi. Ulan nasıl geldin öyle? Arada boş geçiyor ama bunu yavruyu kustuktan sonra doldurur arkadaşlar. Ya biz de kuşlardan çok şey istiyoruz arkadaşlar. Kanat sesi var. Çökme var. Kalkarken taklalı var. Aferin sana babişim be. Aferin bebişim be. İnerken taklalı var. Yeri kalktığı yere inmesi var. Daha ne isteyeceğiz kuşlardan ya? Bir de böyle bir yere inmesi var. Bundan hep gurur duyuyorum. Maşallah la kuvvete illa billah kuşlarımdan yani. Yalnız şuradan gelmesi sakat olmaya başladı arkadaşlar. Burayı yer yaptı galiba yine. Gerçi her taraftan geliyor da. Zaten yetişemiyorum onun geliş yerlerine. İyi, güneş açtı ya maşallah. Güneş çıktı. Yine geldi. Yine taban taklası. Maşallah la kuvvete illa billah. İncek bu arkadaşlar. Bu incek. İniş melodileri bunlar diyorlar ya. İniş şeyleri, hazırlıkları.
Yine arkadan girdi. O kadar çöktü ki. Şuradan nasıl geldin arkadaş? Şu aradan geliyor arkadaşlar ya. Ya bakın her kuş girmez giremez buradan. Şuradan şu ağaçların üstünden geldi ya. Nasıl bir kuşsun sen arkadaş ya? Maşallah la kuvvete illa billah. Şu aradan çıktı ya. Ya kuşa da hak veriyorum arkadaşlar. Bütün kuşlara da hak veriyorum benim. Çünkü yerimiz çok dar arkadaşlar. Çok, inanın çok dar. Şu 25 metrede ne yaparsa yapacak. Etrafı kapalı. Yani şu etrafımız kapalı. Şuraya bakın ya. Adam utanmadan diyor 5,5 dönüm yerde kuş uçuruyorum diyor geçenlerde. Ulan dedim gel benim buraya da görsen. 25-30 metrede. Göreyim senin kuşlarını. Yine tersten gelecek. Bakın yine tersten gelecek dedim. Aferin sana oğlum. Şimdi buradan geliyor arkadaşlar. O karşıya göre oynuyor. Böyle geldiği zaman zaten dikine oynuyor. Keçibaş. Yine geldi. İner mi? Yok. İnmedi. Yoruldu iyice arkadaşlar. Nereden baksanız 40 dakika oldu. Çünkü bayağı geç açtım videoyu. Şimdi inebilir. Aferin oğlum sana. Maşallah la kuvvete illa billah. Şunları da bir açalım çıksınlar arkadaşlar. Bunları da bakın. Uçmaya hazırlar vallahi, hazırlar. Uçmak için hazırlar. Buraya be. Şuraya yere. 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 Ne yapıyorsun sen ya? Kendinde misin? Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.